Sen benim hayatımda gördüğüm en cesur korkaksın. Sana da malzeme çıkıyor artık, yazarsın bunları hep.
Bakacağız. Sonu güzel biterse yazarım.
Güzel bitmezse yazmayacak mısın?
Yok.
Aa neden?
Patron mutlu son istiyor.
Peki sonu nasıl olursa güzel olur sence?
Yani ben yazsam. Bence. Şimdi bizi hiçbir zaman bulamazlar. Biz böyle seninle burada baş başa yalnız kalırız. Tabii bunca sene ne yapacağız? Bir mağara düğünüyle evleniriz. Koca mağara tek başına olmaz. Yani böyle aile olmaz. Çocuklarımız olur.
Ne yiyip ne içiyoruz? Herhalde tarımla uğraşıyoruz.
Yok, bankacılık. Ya tabii tarım da yani hayvancılık falan da var.
Ayılarımız da var diyorsun. <laughs>
Ya senin bu ayı saplantını ne yapacağız biz ya?
Ne yani şimdi mutlu son mu mu?
Değil mi? Sen söyle o zaman.
Bir kere hava diner. Bir gökkuşağı çıkar gökyüzünde kocaman. Tam ortasından böyle bir helikopter gelir, iner ve bizi kurtarır.
Ha, helikopterden ineriz. Sen yoluna ben yoluma diyorsun ya.
Gibi.
Ama bu hikayede kızla çocuk ayrılıyorlar.
Kızla çocuk evleniyorlar.
Bu sizin hikayeniz mi, bizim hikayemiz mi?
Canım senarist olan sensin. Onu da sen yazacaksın artık, bilmiyorum.